Alo.
Biliyorsun bağlanıyor.
Çek arabamda çıksın.
Şansa bak ya. Güneş bitti.
Zaten o yüzden şey kabukları.
Köy.
Bu arada yakalayamaz mı?
Dolduruyor bak, oraya kapatmaya çalışıyor.
Kamera çekik, bu su gelmiyor, bu güneş olmadan gelmiyor mu su? Dolu dolu.
Sırıkla yapmış bayrağı.
Yok bir şey olmaz.
Yırtmadım ha. Hayır.
Ben sana göstereyim.
Kumaşçı. Kumaşçı. Bir tane gelmiş burada organize sanayide tekstil açıyor. O da gece
Ben
Evet, değerli kaymakamımız, mesai arkadaşlarım, değerli köylülerimiz. Burada aslında önemli bir görevi ifa ediyoruz. Elazığ'da çok önemli yapılan tarımsal anlamda önem arz eden bir çalışmayı burada gerçekleştirdi arkadaşlarımız. Yüklenici firmamızın çalışmasıyla. Bildiğiniz gibi Keban Baraj Gölü'nün etrafında bizim yoğun köylerimiz var ve sulama anlamında da bu köylerin yoğun talepleri var. Birçok yerde belki denendi, tam anlamıyla elektriksel bir gider olması hasebiyle çok ciddi manada gerçekleşmedi. Ancak burada güneş enerji sistemiyle beraber Keban Baraj Gölü'nden alınan suyun köyümüzün üst kotlarına, havuza pompalanması ve oradan da köyün tarımsal sulama amaçlı arazilerine verilmesi anlamında bir proje gerçekleştirildi. Yaklaşık 700 bin lira civarı olan bu yatırımımız valiliğimizin talimatlarıyla Elazığ'da hemen hemen ilk kez bu tarz bir çalışma gerçekleşmiş oldu. Sayın Valimiz tabii bunu birçok yerde de tekrar artıracağını, benzer şekilde özellikle vatandaşlarımızın köyde ikame edip kendi gelirlerini elde etmesi maksadında tarımsal sulamanın önemi ne binaen bu çalışmaları tekrar başka köylerde de inşallah yapacağımızı kendisi emretti. Bizler de onun projelerine devam ediyoruz. Tabii köyümüze hayırlı olmasını temenni ediyoruz. İnşallah ileriki safhalarda birkaç yıl sonra geldiğimizde bu proje sayesinde burada insanların gelirlerini ciddi düzeyde artırdıklarını, kendi geçimlerini köylerinde sağladıklarını görmüş olacağız. Ben hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Genel Sekreterim, kıymetli mesai arkadaşlarımız, çok değerli Kebanlılar, değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Özellikle kuraklığın, susuzluğun bu kadar çok olduğu bu dönemde bu güzel projeyi hayata geçirmiş olmak bizleri ziyadesiyle mutlu etti. Yaklaşık 500 dekarlık bir alanın su verilecek bu projemizle. Tarımsal anlamda, hayvansal anlamda köyümüzün su ihtiyacını projemizle gidermiş olduk. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Projede başta emeği geçen Sayın Valimize, Genel Sekreterimize, özellikle Muzaffer Bey'e, muhtarımızdan müteahhitimize, herkese şükranlarımızı ifade ediyorum. Öncelikle Büklümlü köyümüze ve Keban'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Allah bereketli, bol kazançlar nasip etsin inşallah. Bundan sonra da diğer köylerimizin de su ihtiyaçlarını bu vesileyle gidereceğiz Allah'ın izniyle. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Genel Sekreterimiz, İl Genel Meclis Üyemiz, değerli misafirler ve köylülerim. Bu güzel günlerde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayrıca söylemek istediğim başka bir konu. Şu an şu güneş panellerinden alınan elektrikle pompamız yaklaşık 2 kilometre yukarıda suyu havuza boşaltmaktadır. Öncelikle Allah devletimize zeval vermesin. Vesile olanlardan da Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Tekabbelallah, barekallah. Ya Rabbi bu tesisimizi halkımız ve milletimiz için hayırlı ve mübarek eyle. Amin. Yaratılışımızın özü olan suyu en güzel şekilde korumayı ve kullanmayı, en küçük israftan kaçınmayı bizlere nasip eyle. Amin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar, dünyadaki en kıymetli sadaka nedir diye. Efendimiz şöyle cevap verir: hayvanlara, insanlara ve canlılara su yetiştirmektir. İnşallah bu tesis sayesinde köyümüz ve civarındaki bütün mahlukatın su ihtiyacını gidermeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi bu zor süreçte gerek salgın hastalık ve doğal afetlerden cennet vatanımızı muhafaza eyle. Bu çalışmalara vesile olan herkesi iki cihanda aziz eyle. Buradan da almadan cümlemizi ve cümle geçmişimizi affı mağfiret eyle. Lillahi Teala'l Fatiha.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Yes.
Al bu senin olsun. Hadi hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı etsin inşallah.
Buradan başka bir ülkede. Tamam teyze. Arkadaşlar da bakacak, ben de bakalım. İnşallah, inşallah.
Dedik aşağıya baştan çıkamıyoruz dedik, daha yukarı daha.
Tarımsala bütçe yapıyoruz. Cemil Bey diyor sen ne kadar para var? Nereye gittiyse gitsin. Yok yok. Yok işte suya yetişemedi. Yok ne bileyim. Yani Palo'dan başlayan Baskil'i terk edene kadar bedava bedava su veriyor. Yani
Tabii yani 1 milyon TL Motorun gücü,
akarsuya kavuştu. Akarsuya kavuştu.
Mesafe,
Sebzesi, her evin yetecek kadar meyve.
Mesela maksimum su seviyesi zaten belli. Maksimum su seviyesi
Bir de suyun üstünden alıyor. Çıkıyor. İple çek kenara, o dubai çıkıyor.
İnşallah bunun sayılarını arttıracak.
Çok yukarıda ya.
Bizim Ali Bey ne konuştu ben hiç bilmiyorum.
Aynen arabamıza. Bak amına bir şurada değil mi? Ha, hayır.
Tamam.